Herkese merhabalar. Bu dersimizde zihinden çarpma ve bölme işlemleri yapacağız. Öncelikle dersimize zihinden çarpma işlemleriyle başlayalım. Zihinden çarpma işlemleri yaparken bazı kolay yöntemler var. Şimdi bu kolay yöntemleri öğreneceğiz ve bunlarla ilgili çarpma işlemi gördüğümüzde hemen ne yapacağız? Bunu zihinden bir şekilde yaparak sonucu direkt yapıştıracağız. Hemen bakalım. Öncelikle ilk kolay yöntemimiz on ve onun katlarıyla çarpma. on ve onun katlarıyla çarparken bakalım hangi işlemler yapabiliriz? Şimdi otuz beş ile burada yüzü çarpıyorum. Hemen ne yapacağım? Sıfırları öncelikle saklayacağım ve otuz beş ile biri çarpacağım. Dolayısıyla otuz beş çarpı bir ne olacak? otuz beş olacak ve ondan sonra sakladığım sıfırları ne yapacağım? Arkasına koyacağım ve üç bin beş yüzü bulmuş olacağım. Aynı şekilde burada da öncelikle ne yapıyorum? Sıfırları saklıyorum. Ve geri kalan seksen bir çarpı iki var. Hemen o işlemi yapıyorum. iki kere bir, iki, iki kere sekiz, on altı. Şimdi bir, iki, üç adet sakladığım sıfır vardı. Hemen ne yapıyorum? Onları da yanına bu şekilde koyuyorum. yüz altmış iki bin bulmuş oluyorum cevabı. Bu on ve onun katlarıyla zihinden çarpmaydı. Şimdi bakalım beş ile zihinden çarpmayı nasıl yapıyoruz? beş ile zihinden çarpmadan öncelikle sayımızı kolaylık olması açısından on ile çarpıyoruz. Zaten on ile çarpmayı öğrenmiştik. O zaman sayımız kaç? otuz iki. otuz iki beş ile çarpılıyor. Öncelikle ne dedim? otuz iki çarpı on. E, otuz iki çarpı on da kolay çarpmayı öğrendim. Sıfırı hemen arkaya koyacağım. Sonuca otuz iki çarpı birden otuz iki ve hemen sıfırı buraya koymuş oldum. Öncelikle on ile çarpıyorum. Daha sonra da ikiye bölüyorum. Bakın ikiye kolayca bölebilirim değil mi? otuz iki bölü iki on altı. O zaman hemen ne yapıyorum? Sıfırı da koyuyorum. Cevabım yüz altmış oluyor. Şimdi neden bunu yapıyorum? Öncelikle on ile çarptım. Sonra ikiye böldüm. E, on bölü iki beştir değil mi? Yani burada aslında beş ile çarpmış oldum. Ama zihinden yapmış oldum. Çünkü neden? on ile çarpmak daha kolay ve sayıyı bulduğum sayıyı ikiye bölmek daha kolaydı. Bu yüzden çarpma işlemini bu şekilde yaptım. Yani zihin, beş ile zihinden çarpma yapılırken öncelikle on ile çarp, daha sonra ikiye böl diyorum. Şimdi öncelikle pardon daha sonra şu yüz seksen dört çarpı beşi yapalım. Şimdi yüz seksen dört çarpı beşi yaparken ne yapacaktık? Tek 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 bunları çarpacaktık. Ama ne yapacağız dedim. yüz seksen dört çarpı on yapıyorum öncelikle. Çünkü bunu zihinden yapmak kolay. Neden? Hemen bin sekiz yüz kırk olarak hemen sıfırı sonuna koydum ve sonucu buldum. Daha sonra ne yapıyorum? bin sekiz yüz kırkı ne demiştim? ikiye böl demiştim. E bunu da ikiye bölmek kolay. Bakın on sekizi ikiye böldüm dokuz, dördü ikiye böldüm iki, bir de sıfırım vardı. Cevabım kaç çıkmış oldu? dokuz yüz yirmi çıkmış oldu.
Şimdi geldik yirmi beş ile zihinden çarpmaya. beş ile zihinden çarpma ile yirmi beş ile zihinden çarpma birbirine çok benziyor. Burada on ile çarptık, ikiye böldük. Burada ise yüz ile çarp diyorum. Daha sonra dörde böl. Bakalım bu bize kolaylık sağlayacak mı? Şimdi altmış dört ile yirmi beşi çarparken ne yapacaktım? Alt alta yazacaktım. Tek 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 çarpacaktım. Ama şimdi ne yapacağım? yüz ile çarp diyor. E ben altmış dördü yüz, yüz ile kolayca çarpamaz mıyım? Hemen altmış dört çarpı birden altmış dört ve hemen sayının arkasına sıfırları koydum. altı bin dört yüz. Peki altı bin dört yüzü bakalım kolayca dörde bölebilir miyim? Evet, altmış dördü dörde bölersem on altı çıkar değil mi? iki tane de burada sıfır vardı. O zaman cevabım kolayca bin altı yüz çıkmış oldu. Şuna bakalım. yüz yirmi çarpı yirmi beş. Ne yapıyorum? Hemen yüz ile çarp diyor. O zaman yüz yirmiyi yüz ile çarpıyorum. on iki çarpı birden on iki, bir, iki, üç tane de sıfırım var. E, o zaman ne oldu burası? on iki bin oldu. Şimdi ne yapacağım? dörde böl demişti. E, bunu dörde bölmek çok kolay değil mi? on ikiyi dörde böldüm. üç. bir, iki, üç tane de sıfır vardı. Cevabım üç bin olmuş oldu. Bu şekilde yirmi beş ile zihinden çarpma. Geldik sekiz ile zihinden çarpmaya. Şimdi sekiz ile zihinden çarpma yaparken sekizi bir şöyle çarpanlarına ayıracağım. sekiz neden oluşur? iki çarpı iki çarpı ikiden oluşur değil mi? Dolayısıyla ben burada çarpma işlemi yaparken sayımı hemen ikilerle çarpacağım. Kaç kere? bir, iki, üç kere. on beş çarpı iki, otuz. otuz çarpı iki, altmış. E, altmış çarpı iki, yüz yirmi. O zaman cevabım nedir diyorum. bir, iki, üç ile çarptıktan sonra cevabım yüz yirmidir diyorum. O zaman üç kez iki ile çarp diyorum. Peki buraya baktım. iki yüz iki çarpı sekiz diyor. üç kere iki ile çarpacağım. iki yüz iki çarpı iki dört yüz dört. dört yüz dört çarpı iki sekiz yüz sekiz. E sekiz yüz sekiz çarpı iki de ne olur? bin altı yüz on altı olmuş olur. Yine burada ne yapmış olduk? üç kez iki ile çarpmış olduk. Geldik dokuz ile zihinden çarpmaya. Şimdi dokuz ile zihinden çarpma da on bir ile zihinden çarpmaya çok benziyor. Bakalım aradaki fark ne? Şimdi dokuz ile zihinden çarpmada öncelikle sayımızı on ile çarpıyorum. on ile çarp. Peki on ile çarpayım. otuz beş çarpı on. Bu zaten kolaydı. Hemen otuz beş, hemen sonuna sıfır koydum. <clears throat> Şimdi ne yapıyorum? Şimdi sayıyı şuradaki sonuçtan Çıkar diyorum. Hmm, sayıyı sonuçtan çıkaracağım. Yani otuz beşi buradan çıkaracağım. Yani on ile değil de dokuz ile çarpmış olacağım aslında yine temelde. O zaman sonuç kaç oldu? üç yüz on beş olmuş oldu. Fakat kolay bir şekilde yapmış olduk. Yani zihinden yapmış olduk. Şimdi altmış yedi çarpı dokuz. Hayal edin bunu, siz zihninizden yapmaya çalışın. altmış yedi çarpı on diyorum. altı yüz yetmiş değil mi? O zaman ne yapacağım? altmış yediyi hemen bu sayıdan çıkaracağım. O da ne olur? altı yüz üç olmuş olur. Peki <clears throat> on bir ile zihinden çarpma da dokuz ile zihinden çarpmaya çok benziyor diyorduk. Peki on bir ile zihinden çarpmada ne yapacağım? Yine on ile çarp. Tamam, bu aynı. on ile çarpalım sayımızı. on yedi çarpı on ne olur? yüz yetmiş. Şimdi de sayımızı sayıyı sonuca ekle diyorum. Ekle. Bakın burada çıkardım. Burada da ekleyeceğim. O zaman on bir ile çarpmış olacağım zaten. Yani on yediyi de burada bulduğum sonuca hemen zihinden ekleyeceğim. bir, sekiz, yedi. Yani cevabım yüz seksen yedi olmuş oldu. Hemen altmış iki ile on bire bakalım. Ne yapacağım o zaman? altmış iki çarpı on yapacağım. altı yüz yirmi kolayca buldum. Şimdi altmış ikiyi de altı yüz yirmiye ekleyeceğim. altı yüz seksen ikiyi böylece bulmuş olacağım. Geldik diğer bir zihinden çarpma yöntemimize. Diğer zihinden çarpma yöntemimiz çarpanlardan birini basamaklarına ayırarak çarpma diyor. Peki o zaman ne yaparız? otuz iki çarpı diyorum. Bunu basamaklarına ayırırım. Bunu basamaklarına nasıl ayırırım? Bu ne olur? on, onlar basamağında on var, birler basamağında iki var. Yani on artı iki olur değil mi? Dolayısıyla öncelikle otuz ikiyi on ile çarparım ki bu kolay zaten. Zihinden olur. üç yüz yirmi olur değil mi? Ondan sonra otuz ikiyi de iki ile çarparım ki bu da zihinden olur. Hemen altmış dört bulurum. Sonra da bu ikisini ne yaparım? Toplarım. Yine bu ikisi de zihinden toplanır. Gayet kolay. Sonucum üç yüz seksen dört çıkmış olur. Yani sayılardan birini ne yapacağım? Basamaklarına bu şekilde ayıracağım. Sonra teker teker çarpacağım. Burada altmışımız var. O zaman altmış çarpı on diyorum. Öncelikle altmış çarpı on e kolayca altı kere bir altı. Hemen sıfırları koydum. altı yüz. E altmış çarpı beş nedir? altı kere beş otuz. O da üç yüzdür. E hemen topla. Zaten toplaması da kolay. Demek ki cevap neymiş? dokuz yüzmüş diyebilirim. Diğer bir zihinden toplama, pardon, diğer bir zihinden çarpma yöntemimizde çarpanlardan birinin yarısını diğerinin iki katını alarak çarpma diyor. Şimdi burada o zaman ne yapacağım? Şunun yarısını alsam, bunu ikiye bölsem kaç olur? dört olur değil mi?
E bunu da iki katını alsam kaç olur? elli olur. E o zaman ben ne yaparım? elli çarpı dörtten dört kere beş yirmi. Bunun sonucunun iki yüz olduğunu bu şekilde bulabilirim. Yani birisini ikiye böldük, birisini iki ile çarptık. Bakın çarpma işlemimiz kolaylaştı. Yine burada bunu ikiye bölerek bunu da iki ile çarparak yapacağım. Şimdi bunu iki ile çarptım. sekiz, altı, iki yüz altmış sekiz. Peki dördü ikiye böldüm. Burası da iki. Artık ne yapacağım? Bu ikisini çarpacağım. iki kere sekiz on altı, elde var bir. iki kere altı on iki, bir de elde vardı on üç. iki kere iki dört, bir de elde vardı beş. Yani sonucum bu şekilde beş yüz otuz altı olmuş oldu. Bunları ne yapıyoruz? Zihinden yapıyoruz. Geldik zihinden bölme işlemlerine. Zihinden bölme işlemleri yaparken de yine öncelikle on ve onun katlarıyla bölme işlemi yapalım. Çünkü on ve onun katlarıyla bölme işlemi en kolayıdır, değil mi? Şimdi burada iki yüz kırkı ona böleceğim. E, sıfırları kapat, yirmi dördü bire böl. yirmi dört değil mi? yirmi dört. E, sıfırları şöyle karşılıklı sadeleştir. O zaman ne oldu? Cevap yirmi dört oldu. O zaman ne yapacağım ben? Ön-, özellikle burada bir varsa direkt sıfırları bu şekilde sadeleştireceğim. Sonuç ne olacak? dokuz yüz seksen olmuş olacak burada da. Peki beş ile zihinden bölmeye geldi. Şimdi seksen beş bölü beş, bunu, e, bölmeye çalışırken zorlanabiliriz. O zaman ne yapalım? Öncelikle sayımızı iki ile çarpalım. iki ile çarp dedim. iki ile çarparsam ne olur? Bakın burası yüz yetmiş olur. E, sonra ne yapacağım? Sonra da ona böleceğim. Çünkü yüz yetmişi ona bölmek kolay değil mi? yüz yetmiş bölü on, sıfırları at, on yedi. Dolayısıyla cevabım on yedi olmuş oldu. Peki buraya baktım. Hemen iki ile çarpıyorum. yüz kırk iki ile çarpmak kolay değil mi zihinden? Nedir? iki yüz seksendir. E peki iki yüz sekseni hemen ona böldüm. O da nedir? yirmi sekizdir. beş ile zihinden bölme bu şekilde. Gelelim yirmi beş ile zihinden bölmeye. O da yine beşe benziyor. Yalnız bu sefer ne yapıyoruz? Öncelikle dört ile çarpıyoruz. dört ile çarpalım şimdi. Sayımız burada üç yüz. üç yüzü dört ile çarpalım. üç yüz çarpı dört nedir? üç kere dört on iki. Sonra sıfırları koyacağım değil mi? Yani bin iki yüz. Sonra ne yapacağım? dört ile çarp, yüze böl. E yüze böldüğümde ne olacak? yüze böldüğümde sıfırlar gidecek. Dolayısıyla cevabım nedir? on ikidir diyebilirim. altı yüz elliye bakalım. altı yüz elliyi yine ne yapacağım? dört ile çarpacağım. Hemen çarpalım şurada. Burası sıfır, dört kere beş yirmi, elde var iki, dört kere altı yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. E sonra ne yapacağım? iki bin altı yüz buldum. iki bin altı yüzü yüze bölmek kolay. Sıfırları atacağım. Cevabım nedir diyeceğim? yirmi altıdır diyeceğim.
Peki son olarak zihinden bölme işlemlerinde bölenin çarpanlarından yararlanarak bölme demiş. Yani bakalım on beşin çarpanlarına. on beşin çarpanları beş ve üçtür değil mi? E, o zaman buradaki altı yüz sayısını ben öncelikle üçe bölsem. Kaç olur? iki yüz olur değil mi? E, iki yüzü sonradan beşe bölsem bu da daha kolay olur. dört kere beş yirmi, kırk olur. Yani cevabım kırk olmuş oldu. Yine burada da bakalım ne demiştik? Bölenin çarpanlarından yararlanılır. Bölenin çarpanlarına bakalım. yedi çarpı üç yirmi birdir değil mi? Peki hemen yüz kırk yediye bakın. yüz kırk yediyi basitçe yediye bölebiliriz. on dördün içinde yedi. iki defa yedinin içinde yedi. Bir defa yirmi bir çıktı. E buradan yirmi biri de üçe bölüyorum. O da yedi çıkmış oluyor. O zaman cevabım yedidir diyebilirim. Bu dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.